Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün Erangel haritasında Okyanus serverine selam demiyoruz tabii ki. Okyanus serveri bitti arkadaşlar. Tam okyanustan kurtulduk derken vampir çıktı, bir de yeni bir mod geldi. Ee, yeni modla üçüncü maçım oluyor bu. Birinci maçta takımlı girmişim. Saçma sapan bir oyun oldu. İnceleme mi olsun, savaşayım mı derken böyle ortaya karışık bir şeyler oldu. Bu arada şöyle bir figür var. Bunun önünde açıyorsunuz. Sonra böyle sandıklar çıkıyor. Sandıklardan bazen e, şakacılar çıkıyor. Aha bunun gibi. Gel buraya gel. Gel. Heh. Şöyle biraz sertlik seviyorlar. Oo. Bugün bundan bayağı açtım ama ilk defa böyle sağlam bir loot ilk defa çıktı karşıma. Evet, umarım güzel bir maç geçer. İnceleme tadından ziyade abi ilk maçımızı atalım, siftahımızı yapalım. Takipçilerimiz de bizden duymuş olsun diye yaptığım bir maçtır. İki tane mi çıktı bundan? Üç, dört tane çıkacaktı. Evet, şuradan da bir tane çıksın. Çıkacak. Yani bundan şakacı çıkmadı. Neden sonra da şakacı ismini koydum yani. Harry Potter'da öyle bir şey mi vardı ya? Öyle bir şey hatırlıyorum. Neyse. Dördüncüsü nerede? Bir tane daha vardı abi. Üç tane değil. İki tane açmadım orada. Bir tanesi şu çukurda. Hazine arar gibi böyle ağaca sırtını veriyorsun abi. kırk adım atıyorsun. Kaplumbağaya benzer bir tepe var. Öyle şeyler var arkadaşlar. Heh. bir, iki, üç neyse. Bir tanesi de sadakamız olsun. Biz hemen gidelim. Heh, bulduk. Oyunda bir de beş tane mi çıktı? Allah benim kafa karıştı. Evet arkadaşlar, böyle bir olay. Abi insanlığın intikamını alacaksak insanca almamız gerekiyor. Biz ha bunları hiç denememiştim arkadaşlar.
Yani sizle beraber öğreniyorum. Alana doğru gidelim. Lootumuz yeterli. Yalnız e, kask yelek falan var mıydı? Şimdi ver. Abi oyunu çok fazla eleştirmek istemiyorum ama o saçma şeyler neydi abi o? N- neydi lan o? Ölenin kanını mı içiyoruz yani? Onu mu demek istiyorsun? Adam ölüyor. Ben gidip kanını içiyorum. Canımı mı güçlendiriyorum? Bu anlama mı geliyor? Neyse, hangi anlama geliyorsa gelsin. Abi çık şuradan lütfen ya. Vallahi az daha paket oluyorduk senin yüzünden ha. Abi bir anda ne oldu öyle ya? Bir botlar falan çıktı, bir şeyler çıktı. Evet arkadaşlar, yani oyuna bir macera renk kattılar işte. Abi ben de insan sandım. Peşinden koşuyorum ya. Her neyse. Evet, yolumuza devam edebiliriz. Oyunda on altı kişi kalmış. Arkamda pek kimse yok yani. Bu saatten sonra da sürüne sürüne gelmez kimse herhalde. Tabii te- tatil sezonu herhalde on beş Eylül'de bitiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Nereden biliyorum? Belki yanlış biliyorum ama benim de tatil sezonum arkadaşlar Eylül'den sonra başlar. Çünkü hem çok sıcakta hem de çok kalabalıkta tatil yapmayı sevmiyorum. Onun için genelde Eylül'de çıkarım ben bir yere çıkacaksam ama bu sene çıkamadık bir yere ya. Bu sene işler çoktu. Ha, bu da süreliymiş. Şu neymiş ya, bir kullanalım. Wow. Bu biraz daha Atarlı hareketleri olmasa bence güzel. Neydi o? Ha. Hı hı. Abi bunu yakalamak mümkün değil ya. Şöyle üstüne koştuğumu düşünsene ya. Adamın aklını alır vallahi. Hmm. Atın orada olması bir tesadüf mü acaba? At da epey hızlı gidiyormuş ha. Vursana lan. Ha, bu dost olduğu için birbirine vurmuyorlar. Hadi bakalım çalışacak mı? Yaramadı arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl hallederiz?
Abi kaç tane bomba var bu adamda ya? Ah! Evet arkadaşlar. Bugünlük bu maçta idare edelim. Güzel bir maçtı. Ee, bu kadar çok bombası olacağını hiç tahmin etmemiştim arkadaşlar. Her neyse. Maçı gördünüz. Maç böyle bir şey. E, oyun böyle bir şey daha doğrusu. Güncelleme böyle bir şey. Ee, benim hoşuma gitti mi? Gitti abi. Ondan sonra şeye atladım ben bu arada. Kurtların mabedine bir de vampirlerin mabedine atladım. Biraz garip bir yer. Ama güzel yapmışlar açıkçası. Benim oradaki çatışmalar hoşuma gitti. Diğer yandan e, Vatoz yerine böyle kurt adam gibi bir şey veyahut o kanatlı insan figürü hoşuma gitti. Eleştirebileceğim tarafları da vardır tabii ki ama yani çok da detaylı eleştirmeye gerek yok bence. Ben genel olarak beğendim. Özellikle kurt adamı çok beğendim ama e, tam saldırma olaylarını anlamadım. Yeni bir videoda buluşmak üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.